Lan bizim burada ne işimiz var?
Ne oluyor tam olarak?
Ben çok sıkıştım ya. Çıkarın beni.
Tuvaletin geldiyse bize niye söylüyorsun?
Hayır hayır, çadıra sıkıştım. Rahatınızı mı bozdum bücürler?
Yönetmen amca.
Amca mı? Ben daha 23 yaşındayım.
Uydurma oğlum. Sen 24'sün.
Bir yaşın lafı mı olur? Ayrıca oğlum mu?
Hadi seri söyle. Bizi buraya neden getirdin?
Geçen bölümlerden sonra çadırları çok sevdiğinizi anladık. Bu yüzden bugün en az 24 saat boyunca çadırda kalacağınız bir yarışma düzenlemeye karar verdik. İyi de bunlar çadır bile değil, bebe şeyi. Siz de öylesiniz.
Ben gidiyorum.
Gidemezsin çünkü gidebileceğim bir yer yok. Hiçliğin tam ortasındayız. <laughs> Bu arada girişi yapmış mıydım? Hello! Bugün gördüğünüz üzere Efekan ve arkadaşları
Yani süper üçlü.
çadırda en az 24 saat boyunca kalmaya çalışacak. Ayrıca eğer olur da çadırdan ayrılmaya kalkarlarsa elindeki bileklikler kırmızıya dönecek ve büyük ödülü kaybedecekler.
Ödül mü? Ne ödülü?
Evet, karşınızda gizemli kutu.
Yazarken kaleminiz mi bitti?
Yani bütçemiz bu kadardı. Yarışmayı kazanan bu kutunun sahibi olur.
Gizemli kutu mu? İçinde ne var?
Adı üstünde gizemli kutu. Bir dakika. Belki de içinde iPhone 16 vardır.
O çok büyük bence, baksanıza. İçinde kesin elektrikli bisiklet var.
Ya da oyun bilgisayarı. Abimde de var.
Bunu öğrenmenizin tek yolu yarışmayı kazanmanız. Bu arada bu videoya en az 150 bin beğeni gelmezse bu ödülü asla kazanamazsınız. Geçen iki videodur beğenilerimiz birazcık düşmüş. Artık bence toparlanma vakti.
Ne? Videoyu beğenin Efe kankalar. Bunu başarabiliriz.
Bu arada hepiniz bu küçük çadırlarda kalmak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi hemen yanında tam teşekküllü bir kamp çadırı var.
Ne?
Hemen diğer tarafta ise muhteşem bir kamp evi var. Oha! O dünyanın en küçük evlerinden biri. Fakat yine de herhangi bir kamp çadırına göre çok daha konforlu. Hanginiz onda kalmak ister?
Ben, ben, ben!
Tamam, o halde en iyi ödülle başlıyoruz. Bu gördüğünüz kekleri elinizi kullanmadan tam bir dakika boyunca yemeye çalışacaksınız. Bir dakikanın sonunda en çok keki yiyen kamp evinde kalmaya hak kazanır.
Bana uyar.
Ne? Ama bu aburlar varken ben nasıl?
Ve süreniz başladı.
Başladı.
Ya bu haksızlık. Adil bir yarışma istiyordum.
O zaman yesene.
Çok saçma. Hem şu ineğe bakın. Nasıl da yiyor.
Bunu yemek çok zor.
Doydum bile.
Son 5, 4, 3, 2 ve 1. Süreniz